Tekrardan merhaba. Nebevi Kur'an halkalarıyla yaptığımız, her iki haftada bir yapmaya devam edeceğimiz ikinci dersimize, özgürce yaptığımız derslere e, hoş geldiniz. Geçen dersimizde yayınlanıp yayınlanacağını bilmiyorum. <laughs> Şeyden geçecek mi, RTÜK'ten geçecek mi bilmiyorum ama biz ikincisini çekiyoruz. Onayını bekliyoruz. Hasan Bey inşallah onaylarsa e, programı devam edeceğiz. E, bir, bir, tabii pilot çekimleri bunlar. E, bugünkü derslerimizde inşallah bugünkü sohbetimizde ben İsra Suresi'nden bahsetmek istiyorum. O da kendi kendime, kendi yaşadığım bir problemi anlatmak istiyorum. Annemle ilgili problem. Ee, annemin anneme öğrettiğim ve pişman olduğum bir ayet. Ee, biliyorsunuz anneye, babaya üf bile demin diye bir ayet var. Bunu ne zaman anneme öğrettim, tam bir şey itiraz edeceğim, sesimi çıkartacağım. Bak Kur'an'da böyle bir ayet var. Sakın üf bile deme diyor. Sakın sesini çıkartma dediği bir ayet. Dolayısıyla elinde büyük bir koz var ve konuşamıyorum bile. Ee, bugün sizlerle bu ayet üzerinde, çünkü bazı kardeşlerimin de soruları geldi. İşte annem beni terk etti, hiçbir zaman yanımda değildi, beni yetimhaneye bıraktı, benim nişanımda yoktu, düğünüme gelmesin, ölüme gelmesin, ölürsem kabrime gelme istemem. Gerçekten bizler sevdiklerimizin gözüne düşünce ölüyoruz, kabre girince ölmüyoruz. O anlamda arzusunun nesnesi olabilmek, karşımızdaki insanı sevmek, o gözlerde var olabilmek ve onaylanmak ilk dost olan anne ile, çünkü insanın doğduğunda elinde bir ayna yok. İlk annesini görüyor, o gözlerde geliyor. İlk sevgili, ilk dost. Anne, anneyle kurulan bağ inanılmaz. Her canlıda, doğumda bütün canlılar anneye gidiyor. Bizde ise anne bize geliyor. Dünyanın en güzel yemeklerini doğan bebeğin yanına koyun, ölecek. Bu kadar eksik bir varlığız. Ne zaman öleceğimizi bile bilmiyoruz. Dramımız da bu zaten. İstediğimiz kadar, canımız istediği kadar da yaşayamıyoruz. Anne, evlat arasındaki ilişkiden inşallah sohbet edeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İsra suresinin yirmi üçüncü ayetinden. Zira senin Rabbin başkasını değil, yalnızca kendisine kulluk etmesini emreder. Ve kada rabbuke ela tabudu illa iyyahu. Yalnızca ona, yalnızca ona. Ve bir de ana babaya iyilik etme ve bil valideyni ihsan. Ana babaya iyilik etme. Şimdi e, Türkçe'de, işte bazen Farsça'da, e, Urdu'da dilinde, Arapça'da ortak kelimeler buluyoruz. Bir kelimenin anlamını bildiğimizi sanıyoruz ve o kelimeyle bir yere bir mana vermeye çalışıyoruz. Benim böyle bir şeyim yok. Etimolojiyi çok seviyorum. Etimolojiden keyif alıyorum. Ee, ama e, o kelimenin gerçek anlamını onun içinde yolculuklara çıkmadan çok fazla üzerinde konuştuğum zaman e, doğru yerlere ulaşamadığımı gördüm. Burada da benim ilk önemli kıldığım kesim ihsan kelimesi. İhsan kelimesini genel anlamda kullandığımızda en basit anlamıyla iyilik yapmak olarak geçiyor. Ama yaptığımızın en iyisi aslında ihsan kelimesi öyle bir kelime ki aslında yaptığınız her neyse bütün davranışlarınızın, ahlakın, faziletin, oturuşun, kalkışın, o nezaketin en iyisini yapmanı senden istiyor. İşte ailemize karşı istiyor bunu. Ailemize karşı en iyi yapmamız gerekiyor. Ve sırada e, dil ucuyla söylenmiş basit bir şey de değil bu ihsan. Yani seni seviyorum anneciğim. Ya, it's okay yani. Böyle, yani böyle bir şey değil. Dil ucuyla söylenmiş bir şey de değil. Ayet nasıl geliyor? Kendisine E, kulluktan sonra geliyor. Güzel olan da bu. Allah'ın sadece kendisine kulluk etmenizi istiyor ve ona kulluktan sonra öyle bir standart belirliyor, belirliyor ki Rabbim, ne kadar yüksek bir standart. Bunlar Allah'ın hudutlarıdır. Allah standartları belirliyor. Bizler belirleyemiyoruz. Kendisine kulluktan sonraki en güzel, en önemli şeylerden bir tanesini belirliyor. İhsan şekilde ailemize ihsan, en iyimize davranmak. Hüsnel diyebilirdi. Hocalarımız var işte. Hüsnel, güzel, iyi, Hasan, bu kelimeler de anlamlı ama kelime tercihinde Kur'an'da tesadüf olmadığı için orada özellikle ihsan seçilmiş anne ile baba ile ilgili bir şeye geldiğinde. Kelime neydi? Valideyni, ihsan. Şimdi önemli bir kelime çünkü Kur'an'da e, hakim olan hocalarım bilir ki tek başına valid ve valide, validenin çoğulu geliyor. Valid erkek için, valide e, kadınlar için kullanıyor. Bir de bir kelime daha ya abati diye geliyor diyor Yusuf. Baba, babacım işte ondan sonra baba, aba, ab. Bir de anneler için tekrar kullanılan um kelimesi var. Dolayısıyla elimizde dört tane kelime var. E, valid, valide, ab ve um. Neden Kur'an ab ve umu kullanmadı da anneyle ilgili bir ilişkiyi belirlerken, bir standartı belirlerken, ailemizle ilgili en iyi davranmamız gereken bir şey belirlerken valide kelimesini, valid kelimesini kullandı? Bunun için ab ve umu baktığımız zaman, Kur'an'daki geneline baktığımız zaman, kullanıldığına baktığımız zaman e, valid ve valideden çok daha üstün bir statüde olduğunu görebiliyoruz. Ab ve um sadece doğurmuş fiziksel anne baba değil, valide ve valid sadece fiziksel anne babalar, doğurmuş olması biyolojik anne babanız ama sizi bakmıyorsa, sizi gözetmiyorsa, sizi kollamıyorsa onlar valid valide statüsünde kalıyor. Ama bakan, gözeten, koruyan, size ömür boyu vermiş aileler ise ab ve um statüsüne geçiyor. Dolayısıyla her valid ab olmuyor ama her ab bir valid olabiliyor. Şimdi dikkat edin, Lokman suresinde on dördüncü ayetinde ve vasaynel e, farz kıldık insana bir valideyn e, hammaletu ummuhu diyor. Taşıdığı onu karnında. Sonra demin söylediğim gibi annesi onu taşıyor karnında, sütten kesmesi iki yıl sürüyor. Anneye bağımlı bir yaşantı, iki yıl süren bir yaşantı. Ee, diğer canlılarda otuz dakikada, üç saatte, iki saatte kalkıyor. Ama burada anneye bağımlı bir yaşantı. Dolayısıyla e, ummuhu diye bitiriyor. Mesela şey diyebilirdi ayette, Lokman Suresi on dördüncü ayette, validetuhu diyebilirdi. Orada valide kelimesini kullan ummu. Neden? Çünkü iki yıl bakacak, sütten kesecek. Sadece fiziksel anneniz babanız değil. Sizi doğuran, büyütmüş, taşımış, emzirmiş. Dolayısıyla ummuhu hak eden bir duruşu gösteriyor burada. Ee, valitten umma geçiyoruz. Şimdi kendi ayetimize gelelim. İsra suresinde ailenize, ailenizdeki yani valideyni, ailenize. Kim bu valideyni? Sana bakan, gözeten, besleyen, süt veren? Hayır. Sadece fiziksel anne baba doğurmuş olması bile yeterli. Yani çok büyük emekler vermese de Bunu seçmemizin sebebi ailemiz bize ister iyi davransın, ister kötü davransın. İster senin yanında olsun, ister olmasınlar. Yani seni bıraksa da, bırakmasa da, baksa da, gözetmese de biyolojik olarak olmaları yeterli. Biyolojik anne babaları olmaları yeterli sadece onlara ihsan derecesinde davranman için. Sen belirlemiyorsun. Bunu burada Rabbim belirliyor. Biz de çünkü ihsan en iyisiyle davranacağız. Neden anne babana e, böyle davran? O yani şöyle işte hep diyoruz ya konuşmalarda, benim doğum günümde yoktu işte ben, ben hiçbir zaman yetişirken yanımda yoktu, şöyle yoktu, böyle yoktu. Karşılıklı ne kadar ekmek o kadar köfte ilişkisi var bizde. Yani biz bir ve sıfır gibi düşünüyoruz. İyi ve kötüyü bir araya getiremiyoruz. Bana beni iyi anne, bana bakan anne. İyi anne, süt veren anne. İyi anne, beni besleyen anne. Vermiyorsa kötüdür. Zaten adaleti, adaletli olmayan toplumlarda, örselenmiş toplumlarda, ilkel toplumlarda, e, geri kalmış toplumlarda bir ve sıfır, iyi ve kötü bir araya getiremiyoruz. Bizi insan yapan kısım zaten burada geliyor. Suçluluk duygusu duymak. Suçluluk duyduğumuzda biz insan oluyoruz. Ya annem bana süt vermedi ama bir sebebi olabilir diyorsunuz. Yani insan olduğunuzda, işte suçluluk duyduğunuzda sizi insan yapıyor. Ve bu anlamda işte karşılık yok, beklenti yok. Ahlakımızın en yüksek prensiplerinden sadece annemiz babamız olması, bizi doğurmuş olması. Önemli olan burada ayette devam edelim. İndeke. Senin yanında kibere yaşlanırlarsa onlar, o ikisi ve onlardan bir tanesi yaşlandıklarında işte o zaman fela tekul, onlara söyleme, lehuma uffun, onlara tekul sakın söyleme, uffun, uffun, yani uf bile deme, öf bile deme. Ee, sıkıntımızı, e, memnuniyetsizliğimizi giderecek bir kelime bile söyleme. Yaşlandıklarında biliyorsunuz, e, ya ben babama diyordum ki, baba diyordum, e, ekmek ekmek yeme diyordum, sağlığı için bir şey söylüyordum. Ekmeğimi benden kıskanıyorsun diye küsüp gidip içeri şey yapıyordu rahmetli. Yani daha hassas oluyorlar, daha bir çocuklaşıyorlar. E, iletişim zor oluyor. Demek ki iletişimi zor olmuş ki anneyle babayla. Biz öyle bizi zorlamışlar ki öf demişiz. Artık oraya gelmiş. Söyleme diyor, üf deme diyor. İlişkiyi buraya getirmişler çünkü hassaslar. Çünkü iletişimi zor oluyor, duygusallar, çocuk gibi davranıyorlar. Bazen inat ediyorlar ve hayal kırıklığımızı gösteren bir kelime söyledik. Uffun, uf kelimesini kullanıyoruz. Bunu gösterme diyor. Öffün bile deme. Kime? Valide ve valid ve valideyne. Yani bakmasa da gözetmese de um ve ab kelimesi yok orada. Sana bağırsa da bağırmasa, yapsa da yapmasa, ne onun sana ne yaptığı önemli değil. Senin Allah için ne yaptığın çok önemli. Senin tavrın, senin başına ne gelen önemli değil. Başına geldiğinde ne tavır gösteriyorsun? Bir tarafta haklı öfken, bir tarafta Allah'ın rahmeti ve merhameti. Hazreti Ebubekir'i hatırlayın. Kızına yapılan iftirayı hatırlayın. Allah Resulüne ve eşine yapılan iftirayı hatırlayın. Oradaki ona inen ayetleri hatırlayın. Bir tarafta haklı öfkemiz, kızgınlığımız ama bir tarafta Allah'ın seni bağışlamasını istemez misin diyor. O daha rahmet, daha çok ağır geliyordu. Eşimi... E, doğuma götürdüm. İnanın annelik gerçekten zor bir şey. Ben de her erkeğe, her erkeğe tavsiye ediyorum. Mutlaka doğumlara girsinler. Ee, Ben doğum on dokuz ay taşıdı, ayaklar fil gibi şişti. Ona hatta dalga geçiyorduk böyle. Kilo alıyor, hormonlar değişiyor, inanılmaz bir şey. Ee, ben eve geldim. Yani burada bu söylenir mi bilmiyorum ama ondan sonra bunu <laughs> keserseniz size kalmış. Eve geldim, arkadaşım bir kanepeye geçti. Ben bir kanepeye geçtim. Bak on dört saat bu sürede, on dört saat böyle bir oturdum. Bir ıkınıyorum. Akıyorum, nefes al diyor doktor. Nefes alıyorsun, iki saat nefes alıyorsun, tekrar ıkınıyorsun. Nefes alıyorsun, tekrar iki saat. Ha, bu on dört saat, dört saat, beş saat asla abi bu yapılır mı? İnanılmaz bir şey. Ardından bu çocuğu doğuruyorsun. Bu çocuk doğduktan sonra ben var ya tam kırk gün şey alırdım. Rapor alırdım. Çalışmazdım bak, kırk gün rapor alırdım. Anne kırk dakika sonra emziriyor. Ya bu nasıl bir işçilik abi? Yani e, ücret kaç lira alıyor bu anne? Ücret almıyor. Uyku yok. Bir ömür besleyecek bir de dokuz ay karnına taşımış canavar gibi içinde büyüdü çıktı. Acılar, sancılar inanılmaz bir şey ve bunu emziriyor. O narsist çekirdeğini ona yani kırıyor ve bakıma muhtaç bir evladı var. Ona hayat veriyor. O çocukla o, inanılmaz bir duygu bu. Yani ben on sekiz saat inşaatta çalışayım ama çocuk bakmayayım. Yani ve çok zor şartlar altında bir meslek. Gerçekten meslek diyorum. Annelik çok zor bir meslek. Ee, direkt doğumdan sonra tekrar devam ediyorlar. Ve tek istedikleri şey sevgi. Tek istedikleri şey o saygı. Sevmek demek saygı duymak demektir. Sevmek demek onu ciddiye almak demektir. Sevmek demek malınız gibi, istediğiniz gibi hareket etmesi demek değildir. Bir insanı seviyorsanız siz onu sizin istediğiniz gibi olmadığı halde sizin isteyeceğiniz gibi, siz ne kadar onu severseniz, ne kadar ona fedakarlık yaparsanız yapın, sizin istediğiniz gibi olmayacağını bildiğiniz halde bu kırıklıklara dayanarak o ilişkiyi devam ettirmektir. Onun eksikliğini onun bütünlüğü olarak kabul etmektir. Sevmek bilgiyi paylaşmak değildir. Bilgisizliğin verdiği hususu birlikte paylaşmaktır. Vum! Abi çok güzeldi ya. Ben, ben ne dediğimi hatırlamıyorum ama inşallah bir daha izlersem onu hatırlarım. Burada bir güzel bir söz oldu diye düşünüyorum. Tek istedikleri sevilmek, saygı duymak. Ee, bizler e, ergenler zamanında o dönemde damarlarımızda kanlar böyle hızlı akarken dünyanın bütün her şeyini keşfetmişim. Anne ya sen de amma konuşuyorsun be ya. Aman kapat çeneni anne be. Geleceğiz anne iki saat sonra şöyle falan. Demirden koksak trene binmezdik falan. Üretmeden tüketen bir nesiliz. Sürekli tüketerek mutlu olan bir nesil. Sürekli arzularımız tahrik olduğu için tatmin olmayan bir nesille uğraştı bu anneler. Anne oluyor, çocuğunu emziriyor. Sonra koca orada, o kocanın bir fantezisi var. Sonra kadın oluyor. Geçişlere bak. Dünyanın en zor şeyi bunlar. Anne, kadın falan, evladı var. İnanılmaz bir şey bu. Ee, bu arada çocuklarınızı örnek vereyim. Toys R Us'a falan götürmeyin bu sürekli tutkulu çocukları. Nasıl biliyor musun? Toys R Us'a gitmişsinizdir oyuncak yerlerine. En azından dört yüz çeşit oyuncak vardır orada. dört yüz tane oyuncak var. Gidiyorsunuz bir tane çocuğunuza mutlu vakit geçirmek için bir tane oyuncak alıyorsunuz. Ama çocuk mutlu değil. Ben Toys R Us'tan çıkarken mutlu çocuk görmedim. Hepsi <laughs> alamadığım üç yüz, üç yüz doksan dokuz tane oyuncağa bakıyor. Kasada bile hala oyuncak satmaya çalışıyorlar. Çıkamıyorsunuz bir türlü. Mutlu olmayan bir nesil var, tamam mı? Alamadıklarıyla sürekli. Alamadığını düşünüyor çocuk. üç yüz dokuz, alamadığı üç yüz doksan dokuz oyuncakta.
Ve bu anlamda e, sanki çocuklar elde ettikleri şeylere memnun olmayacakmış gibi bir şey şartlanmışlar. Çocuklarımıza küçük yaşta bu memnuniyeti ve şükrü öğretmeliyiz onlara. Onlara sürekli damaklarına bütün lezzetleri tatmalıyız ki ileride bu onu beğenmiyor, ev yemeğini sevmiyor, karnabahar sevmiyor, McDonald's'ta yiyecek. Şimdi şükreden, minnet duyan, memnun olan, Fatiha'da geçen derste anlatmıştık. Bir ümmetten şikayet eden bir ümmet haline geçtik. İnşallah onu e, Musa Aleyhisselam'da bir kısmımızda anlatacağız. Bize nasıl anlatıyor? E, Leyin şekertum le ezidennekum ayetini işleyeceğiz inşallah. E, şimdi ayete devam edelim. وَلَا تَنْهَرْهُمَا, azarlama, bağırma. Yani artık üf demişiz. Onlar da kızmışlar, bir şey yapmışlar. Biz üf demişiz. Üf dedikten sonra iş tartışmaya gitmiş ki artık azarlama diyor. Kızma diyor onlara. Bir tartışma olmuş. Kavlen kerime, lehuma kavlen kerime. Onlara güzel sözler söyle artık. Yani biz de insanız ya, biz de hata yapıyoruz. Ve belki üf diyebileceğim bir işte yaptılar, azarladılar, kızmışlar. Azarlama, bağırma, güzel söz söyle. Kime söylüyorsun bu güzel sözü? Seni doğuran, sadece doğuran anne babana, fiziksel ve biyolojik anne babana bakmasa da büyütmese de um ve ab statüsünde olmayan anne babaya standartlar çiziliyor. Bu arada çok güzel bir şey var. Enes bin Malik'i biliyorsunuz. Allah Resulüne hizmet etti on yıl. Her hadisini şöyle başlar. Der ki ben Allah Resulüne on yıl hizmet ettim. Ardından hadisiz gelir. Şunu söylüyor Enes bin Malik. Allah Resulü bana üffün bile demedi. Bakın aynı terminoloji kullanıyor. Kur'an'ın terminoloji kullanıyor. Üffün. Enes bir nebinin, bir peygamberin, bir Resulün, bir eğitimcinin kendisine üf demediğini söylüyor. Kur'an ise evladın anneye üf dememesinden bahsediyor. Standarda bak. Onun için bizler için hüsün, hasen, ihsan kullanıyorken ve inneke la ala hulukul azim diyor Allah Resulü için. O mükemmel bir, yani harika bir ahlaka sahipti. O baktığı çocuğa bile üf demiyor. Bırak anne babaya, çocuğa bile üf demiyor Allah Resulü. Bu anlamda bizim için de o çok önemli yani. Devam edelim, bitmek üzere. Vahid lehuma, yere indir onları. Cenahas, o kanatlarını zulli, tevazu ile indir. Mine er rahmeti, rahmetle o kanatlarını tevazu ile indir. İndir. Neye indirecek? Vahvid. Önce o kibrini indir. Annene babanla konuşurken o of diyen, o of deyince o cevap veren bir türlü artık o şeyin içine giriyorsunuz. Benden ait olanı konuşmaktan ona ait olanı konuşamıyorum. Sürekli kendimle ilgiliyim. Çünkü narsist çekirdeğim zarar görmüş. Çünkü kırılmışım ve devam ediyorum. İnsanım. Ve anneme cevap vermeye devam ediyorum. Onun benim için yaptıkları çok önemli değil orada. Kendimle ilgili olaya bakıyorum ben. İndir diyor yani egonu indir, kibrini indir. Sanki Cenahas sanki bir kanat gibi zülle yumuşak bir şekilde, yani tevazu hakkında kanatlarını indir der gibi sanki bir kuştan bahsediyor. Kuşlar bilirsiniz böyle yavruların kanatlarını yavruların üzerine kapatır. Anne yuvasının üzerine kapatır. Bana gelsin der. Bana gelsin bu zarar. Çocuklarıma gelmesin der. Ve saldıracaksınız buraya saldırın der. Ve Rabbimin kanatlarını ailenin üzerine gerin diyor. Anneye ve babaya yuvanı sen koru. Çünkü onlar çocuk gibi oldular artık. Hassaslar diyor. Kanatlarını gel yuvanın üzerine. Şimdi ayetin gerisini okuyalım ve bitirelim. Gerçekten bu kısım çok güzel. Ben bunu hep soru soruyordum. Buradaki ilginç şeyi bana kim söyleyebilecek? Söyleyemeyeceksin çünkü karşımda kimse yok. Ama altyazıyla şeyle e, YouTube'da da ben bunu zaten biliyordum diyen olabilirler.
Bakın ne diyor? Rabbim o ikisi beni küçüklüğümde sevgiyle görüp gözettikleri gibi sen de onları merhametinle kolla. Rabbim sen onları küçüklüğümde sevgiyle büyütüp gözettikleri gibi sen de onları. Rabbim o ikisi beni küçüklüğümde, o ikisi beni küçüklüğümde gözettikleri gibi sen de onları koy. Çok ilginç bir şey var. Rabbim o ikisi beni küçüklüğümde merhametle baktığı gibi sen de onu merhametle koy. Niye ben yapamıyorum ayette? Niye ben anneme babama merhametle davranamıyorum? Neden Allah'ım sen onlara merhametle diyorsun? Neden ayet öyle geliyor? Çünkü bir annenin, bir babanın hakkını sadece Allah verir. Sadece Allah verir. Bugün ayet o kadar güzel ki annem babam bana küçükken baktıkları gibi merhametle kolla ki sen de onları kolla. Çünkü ben yapamam. Bende o yok. Bende o merhamet yok. Ben o kadar güçlü değilim. O annenin babanın hakkını sadece Allah verir diyor. Çocukların beni gözettikleri gibi sen de onları gözetle. İnanılmaz bir şey. Sadece sen gösterebilirsin Rabbim. Bana onlar, ben onların yaptıklarını ödeyemem diyorum. Annemin sizi aradığı zaman, anneniz sizi sürekli günde üç defa aradığı zaman, benim annem öyledir, beni arar. Günde bir defa aramasa, konuşamasak başıma bir şey geldi mi öldüğümü düşünür. Çünkü dünyada tek ben varım onun için. Rahatsız ediyorsa eğer ona üf demeyip demediğinize bir bakın. Sizin için bir fırsat. Bu ayeti yaşayıp yaşamadığınıza bir bakın. Şikayet etmeyin. Bunu bir fırsat olarak bakın. yirmi beşinci ayet şüphesiz diyor ki nefislerinizde olanı niyetinizi bilir, dilinizde anlatsanız da hikayelerinizi Allah kalbinizden geçeni bilir. Annenize ne davrandınız, ne, insanlara ne anlattınız, annenize ne kadar iyi davrandığınızı, benim burada ne hikayeler anlattığım annemle ilgili ama annemin kırdığım, döktüğüm o kalpleri onarmadan konuştuklarımı bir tek yüreklerim içinde beni Allah var. Çünkü yirmi beşinci ayette öyle diyor. Ben biliyorum sizin içinizi. Ben biliyorum diyor. Yapıp ettiklerini bilen bir Allah var. Onlar ile tartıştığınızda ne olur? Hiç yapmadığınız bir şeyler yapın. Çiçek alın mesela. İşte güzel bir yemeğe götürün. Güzel bir kahvaltıya götürün. Şu ara çıkamayacaksınız ama evde hazırlık yapın. Sakın çocuklar, gençler bakın anne senin için bir güzellik yapıyorum odamı temizledim demeyin. O oda senin zaten görevin. Sen odanı temizle, annene bir iyilik yapmıyorsun. Onlardan sakın daha akıllı olduğunuzu söylemeyin tartışma sırasında. Genellikle benim kızlarla falan tartışmalar böyle oluyor. Aa baba ben her şey falan böyle. Ben de çok zeki olduğumu düşünüyorum falan böyle laflar duyabilirsiniz. Kızım ben kendimden daha zeki birisini büyüttüğümü ve yetiştirdiğimi düşünemiyorum herhalde diye bir laf size çakabilirler yani. Siz onlardan asla zeki değilsiniz. Siz çok zekiyseniz seni nasıl büyüttü ve nasıl geliştirdi. Bu anlamda İsra suresinin bana inen kısmını sizlerle paylaştım. Dediğim gibi eğmeye ve bükmeye, kimseye bir şey daha etmeye değil. Ben sadece burada bana nazil olan ayetleri sizlerle paylaşıyorum. Nefsime yaptığım tavsiyeleri sizlerle paylaşıyorum. Annelerimizi kaybetmeden, babalarımızı kaybetmeden onlarla güzel kaliteli vakit geçirelim diyorum. Çünkü ben babam üç yıl evvel vefat etti ve e, onu grip diye hastaneye götürdüğümde bana ölüsünü verdiler. Onu yatağa yatırırken öperim düşünmüştüm ama öpmedim. E, keşke öpseydim diyorum. Onunla vedalaşamadığım için, ayrıldığım için çok üzgünüm. E, kıymetini bilin, babanızın, annenizin kıymetini bilin. Hayatta sizi karşılıksız seven insanlar ve sadece onun hakkını Allah'ın verebileceği bir ilişki düşünün. İnanılmaz ayetler bunlar ve e, ben bu ilişkiye çok saygı duyuyorum. Bunu da ispat edin inşallah. Allah'ım emanet olun. Tekrar bir derste görüşme dileğiyle. Selam ve dua edin.